Bilmiyorum ki daha.
Başlayabilirsin. Uçak uçuyor.
Evet, uçak uçuyor maşallah.
<laughs> Bu arada ben kamera arkasını bu kez önceki video gibi sona koymayacağım. Bu kez başa koyacağım.
Ok.
Neyse.
Ses bakar mısın? Sizin kız önemli çünkü. Tamam mı? Ya ayıp. Resmen ayıp.
Ayıp.
Yani arkadaş bip.
Ay gitmezseniz gitmeyin tamam ya, gitmezseniz gitmeyin. Neyse. Duymuşsun.
Ya şükür yarabbim.
Neyse başlıyoruz. Evine. Ya o kadar komik bir kamera arkamız var ki şu an. Kamera arkasını başa koyacağım. Evinize, evinize. Alo, duyabiliyor musunuz?
Lan evinde kişiyiz.
Dur, tekrar bağır, tekrar.
Harbi.
Bugün ne yapacağımızı biliyor musun Aku?
Ben kamera arkası.
Ses.
Hocam ben kamera arkasını çekmek istiyorum.
Ya kapat mikro.
Ne yapacağız bugün?
Beren kapatır mısın mikrofonu? Çok komik bu arada.
Evet lütfen.
Bu arada hiç bu kadar komik bir kamera arkası oldu mu? Oldu ama orayı çekmemişiz denk.
Olarak beni çeksene.
Tamam. Kendisini çekmesini istediğim gariban. Garibanımın iki çilegi var.
Kamera arkası. Ne var?
Garibanımın iki çilegi var.
Ya Allah için.
Neyse.
Allah için. Allah seni ne yapmasın?
Evet, kamera arkası ekibimizde gülmekten doyamıyor. Tamam neyse.
He he. Ya he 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 he. Sesleri bile değil.
Uçak. <laughs> Neyse. Evet şimdi.
Niye videoyu başlatmıyorsun?
Başlattım, başla.
Biliyorum sen başlatacaksın.
He.
Açılış.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Selam Aqua. O nasıl bir...
Selamünaleyküm.
Bugün ne yapacağımızı biliyor musun Aqua?
Ne yapacağız?
Sana aşı yaptıracağız. Gel bakalım hastaneye gidelim.
İyi.
Arabaya binebiliyor musun? Binemiyorsun.
Korkuyorum yavaş.
Siz neden takip ediyorsunuz?
Abi bir dursanıza ya. Sen B nokta nokta bir de C nokta nokta dursanıza.
Evet. İsimleri görün.
İsimleri paylaşmıyoruz. Sadece baş harflerini paylaşıyorum. Gerçi C nokta noktanın YouTube kanalı var. İkisinin de YouTube kanalı var. Ama sanırsam C nokta noktanın daha çok
Neyse. Gel bakalım başlayalım Aqua. Girelim.
abonesi.
O acaba nerede olacaksın ya?
Hiç korkmuyorum çünkü ben öyle normal birisi değilim. Niye tuvalete gidiyorsun ya?
İçeri atmak.
Ya başladığı gerekiyor ya.
Seni içeri. Dur. Aşıdan önce su içmen gerekiyormuş da. Yani şu anda yanında su yok. Belki klozetin içindekini içersin diye düşündüm.
Ya sus. Ne bu Allah için ya?
Neyse tamam.
<laughs>
Nereye gideceğiz bilmiyorum.
Biraz fazla bağırıyorum.
Bir şey diyeyim, bunların önce belirleme.
Oraya bence.
Hı.
Ya vet nerede?
Evet.
Vet nerede?
Bir şey diyeceğim. Ameliyat salonunda aşı yapıyoruz.
Harbi ya. Ya bir düzgün veteriner götürsene beni.
Ya başka seçenek yok. Neyse şimdi sen nasıl buraya?
Ya veteriner var ya. Hani dönüyorsun orada.
Nerede?
Ben seni götürürüm. Keşke insan olsam da seni kucağına alsam.
Tamam. Tamam nerede söyle.
Şimdi aşağı in. İn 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 in. Ondan sonra ya oradan gidiyorsun öyle ya da şöyle şuradan gidip bak orada bir tane koridor var ya.
He?
Yok tamam gitmiş. O zaman dön. Dön sen oraya.
Anlamadım.
Herhalde.
Nereye döneceğim?
Tamam. Şu bekleme yerindeydi galiba. Vet yok mu?
Yok. Neyse sen de şurada yaparız.
Evet.
Evet şimdi doktorları bekleyelim. Ya siz neden bizi takip ediyorsunuz? Allah Allah gidin ya, size ne bizim işimizden. Kuyruk da içeriye girmiş bir de ay. Of çok bekledik ya.
Aa, belki de bebek odasında olurum bebeğim ya.
Aa doktor geldi. Şimdi nereye yatırıyoruz? Başla.
Buradan koy bakalım. Sen koy bakalım.
Koydum.
Bir tane.
Bir saniye, bir saniye. Hanımefendi, Marshmallow beyefendi, siz gider misiniz? Bakın burada profesyonel bir doktorumuz var.
Gibi konuş.
Duk.
İğne oluyoruz. Yine oldu.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Dur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir dakika. Oluyordu. Bir dakika ya, bir dakika. Dur, o yine o hayvanın zararlı, bir kere profesyonel doktor benim. Ne yapıyorsun?
Ya benim.
Benim.
Allah aşkına ben görünüşünden anladım.
Doktor profesyonel.
Marshmallow sen çekil ya. Cansu işte, anladık.
Profesyonel doktor benim. Başka bir iğne alman gerekiyor.
Yok ya.
Gel bakalım şimdi sana iğne yapacağım. Hafifçe yap.
Var şimdi.
Gibi.
<laughs> Aa, Aqua ne yaptın? Ne yaptın ona? Aa, seni pislik doktor, hani profesyoneldi. Sen ne kadar kötüsün. Artık sana inanmıyorum. Diğer doktor nerede? Marshmallow. Marshmallow Hanım neredesiniz?
Ben onun olduğunu biliyordum.
Marshmallow Hanım. Marshmallow Hanım. Galiba seni bu yatağa yatırmam gerekiyor Aqua. Bu daha sağlıklı görünüyor. Evet. İlk öncelikle Marshmallow Hanım, sizden gerçekten de çok özür dilemek istiyorum. Sizi inanmadınız. Ya sen de bir git ya. Seni bildireceğim. Seni patronuna söyleyeceğim. İşten atsın seni. Evet Marshmallow Hanım, lütfen iğnesini yapın Aquacığımın. Çok tatlı. Ay ne sevimsiz uyuyor. Hadi bakalım. Korkma Aqua, tamam mı?
Tamam.
Ya bir git ya. Cansu bir git ya. Cansu Hanım bir gider misiniz?
Sessiz alabilirsin. Akıl veriyorum sana.
Neyse. Merhabalar Doktor Marshmallow Hanım. Hadi bakalım, korkma Aqua, başlıyoruz.
Tamam.
Cız. Bitmek üzere bile, merak etme. Cız.
Bitti.
Bulandım.
Biliyorum, birazdan gelirsiniz değil mi?
No?
Acıyor.
Ne oldu? İşten mi atıldın, o kıyafetlere dönmüşsün?
Yo, ben o değilim ki. Benim blobum hastalandı. Hanımefendi, siz bana burada ne anlatıyorsunuz? Ben de doktora gel. Benim blobum hastalandı.
Tamam, neyse. Aquacığım.
Gel bakalım anneciğim, senin buradayım.
Ay öpeyim ben şimdi. Ay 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 ay.
Ama biraz abartmasın mı? Tamam tamam. Tamam tamam.
Evet. Bakalım. Şimdi. Tamam oldu oldu.
Hadi gel Aqua, sana dondurma satın alalım.
Evet.
Aa, yeşil olandan mı istiyorsun? Ama sanki o biraz zehir yeşili gibi duruyor ama. Ya neyse, sen bilirsin.
Evet.
Ben için gökkuşağı olabilir.
Yes.
Ben bir tane de pembe dondurma alabilir miyim?
En iyisi gökkuşağı rengi.
Gökkuşağı renkli alın çok.
Olanı bence daha iyi çünkü elma demek. Benim en sevdiğim meyve de elma.
Tamam. Sen onu ye bakalım. Aa,
Bu. Ha, tamam.
Uykum var.
Aqua.
Güler yüzlü bir doktor olmam lazım.
İyi misin Aqua?
Tamam.
Sen niye yatıyorsun? Yatması gereken ben değil miyim? Neyse boş ver.
Aa, sen bir şey diyeceğim.
Kucağındayken iyi hissediyorum ki.
Çok kötü gözüküyorsun.
Bence hayır, aynaya götür de göreyim.
Bak.
Allah'ım ya.
Ay, senin miden falan bulanıyor mu?
Ya çok kazan. Şimdi iyice bulanmaya başladı. Ve bu ne? Tamam. Evet, gerçekten görüyorum.
Neyse. Aqua, sanki sen çok iyi değil gibisin. Bak, iştahın yerinde mi?
Sen bence üzerini değiştir. Gelmiştir bence.
Azıcık bir su iç falan. Ama eski.
Gerek.
Oo, senin çok ateşin çıkmış. Acilen hastaneye gitmeliyiz. Aşı falan mı bir şey yaptı? Yoksa başka bir şey mi, anlamadım ki. Çabuk olmalıyız.
Dondurma alabilir miyim?
Aa, ya zehirlendiysen? O kadar hız yapıyorum ki şu anda. Seni hastaneye <laughs> yetiştirmem gerekiyor. Koş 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 hastaneye. Uy.
Buyurun ben geldim. Ben ilgileneyim sizinle.
Hayır hayır kalsın, Allah rızası için ilgilenmeyin. Aa, Marshmallow Hanım ameliyat yoğun bakıma. Aquam
Pekala yoğun bakımı
Abartma.
zehirlendi.
Lütfen oraya.
Aquam. Aquam.
Abartma o kadar
Ya Cansu git ya.
yoktu.
Cansu Hanım gider misiniz? Ay, ay Aquam'a bir şey yapacak.
Lütfen zehirlenecek hayvanım yok.
Cansu Hanım ne olursunuz yaklaşmayın. Marshmallow Hanım lütfen şunu bir şey yapın.
Bızık bızık.
Ya sen hala işten kovulmadın mı? Marshmallow Hanım lütfen bir şeyler yapın. Tek çare Marshmallow Hanım.
Bakın Pick Me tişörtümü giydim.
Gider misiniz Cansu Hanım ya?
Lütfen şimdi profesyonel
Aa, Aquam çok hasta. Aquam kriz geçiriyor. Aquam ölecek.
böyle durması lazım köpeğinizin. Köpeğinizin böyle böyle durması lazım.
Aha, Aquam'ı kurtarın.
Yok. Köpeğinize burada böyle durması lazım köpeğinizin.
Tamam. Tamam bir dakika. Tamam bir dakika. Gelin benden aşağı gelir misiniz? Ay ya da başka bir
Tabii.
İğne yapacağım ben.
yere.
Gelin ben size şöyle bir iğne yapayım.
Bir şey diyeceğim Cansu. Siz ikiniz aynı odada mı çalışıyorsunuz?
Bakın şuraya yatırın. Şuraya yatırın.
Ay ne kadar kötü bir şey, o kadar anlatamam.
Şuraya yatırın Aqua'yı.
İkiniz aynı yerde çalışıyorsun. Bir saniye.
Ya Aqua'yı şuraya yatırın hanımefendi.
Aquam gel yat bakalım, sana bir şey olmayacak.
Şimdi iğne yapacağım ona.
Ya bir dakika yapma. Belki yanlış iğnedir. Nereden biliyorsun?
Ne olmuş?
Onu ayarladım.
Zehirlenmiş mi? Ölecek mi?
Evet zehirlenmiş. Hayvanınız geberiyor.
Bir dakika ya, bir dakika. Bir dakika, hayır. Zehirlendiğinden emin değiliz şu an.
Ama o zehirli dondurma yedi yani, sanırım zehirli olan.
Tamam. Bunları
Ya Aquam'dan uzak dur.
şu tablete gönderelim.
Uzak dur, basacağım şimdi Aquam'a.
Hanımefendi bir dakika, bir dakika. Zehirlenmiş de bu yani tedavisi olmayan bir zehirlenme. Siz ne yedirdiniz bu köpeğe?
Bir dakika. Bir dakika. Ben gitmeli.
Hanımefendi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin olun.
Nasıl olabilirim sence? Aqua.
Sakin olun.
Aqua sen daha dün doğdun.
AQUA'ya ne yedirdiniz? Siz AQUA'ya ne yedirdiniz?
Yeşil dondurma yedi.
Hangi renk?
Yeşil işte. Böyle su yeşili.
Bir şey diyeceğim, uzun.
Böyle iğrenç kokuyordu.
Mı? Elmalı mı?
Elmalı gibi kokuyordu böyle de iğrenç bir kokusu vardı yanında.
O elmalar bozuk. O elmaları bozuk olarak koyuyorlar dondurmanın içine.
Aa, hayır. Aquam benim. Gel bak.
Lütfen şu tablete bakın. Sonuçları kilitlendi.
Aa,
Ne yapacağız?
merak etme, iyileşeceksin. Aslında ben kimin yaptığını az çok tahmin ediyorum.
Hanımefendi siz su içirdiniz mi? Yemek yedirdiniz mi?
Her şeyi denedim. Mama.
Ateşi kaç? Ateşi kaç?
500.
Kaç?
500 derece.
Ne?
Evet.
Ama hanımefendi siz cidden yani fazla mı yedi?
Yani bitirdi, tekledi.
Ondan sonra da kusmanın sebebi bu.
Ha. Tamam.
Allah siz nesiniz? Bir şey diyeceğim. Bu yanında hayvanını getirmiş de bence yanında hayvanını getirmemiş. Bence yanında ikizini getirmiş bu hanımefendi.
Bu kim? Git ya bir dakika. Hanımefendi burası acil veteriner yeri. Gider misiniz hanımefendi? Cansu Hanım, adınız galiba Cansu, Cansu Hanım. Gider misiniz? Burası veteriner yeri.
Ben burada Aqua'mı kaybediyorum. Bu robot kafalı. Bu robot kafalı hanımefendi geliyor ortamıza.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto.
Ay siz de şu masaya yani şuraya geçin. Blob'u mu iyileştireceksiniz? Blob'un neyi var Allah aşkına? Tipsiz surat.
Burası uzaylı bir kere hanımefendi. Siz yanlış
Onu yanlış hastane.
Bu kimin ya? Ya Aquamicim.
Ay
Burası acil acil.
bütün
Aquamicim.
evet.
Ya ben bu veteriner yerinden gidiyorum. Ben bunu yoğun bakıma götürüyorum. Yoğun bakıma.
Evet hanımefendi, siz biliyorsunuzdur yani ben tam olarak bilmiyorum ama.
İyileştirin şunu lütfen.
Hanımefendi
Ha.
bir şey diyeceğim.
De.
Köpeğiniz ölmek üzere.
Anladım. Tamam. Hoşça kalın. Anladım. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hanımefendi görüşürüz. Elinize bir şey gelirse gerçekten yardım edin.
Görüşmeyiz. Zaten onlardan geliyorum. Kimse beni anlamıyor. Hatta al. Ha, al, ben bu evde yaşayacağım artık. Bitti. Evet. Ben bu evde yaşıyorum.
Nasıl yani Harley Quinn'in evi mi?
Yok artık onun değil ya. Boşalttı. Artık dışarıda yaşıyor. Bir şey diyeceğim.
Sen niye böyle giyindin erkek gibi?
Aqua, seni korkutmak istemem ama bu Harley Quinn'in intikamı değil, değil mi?
Yok.
Ee,
Verdim.
İyileşeceğim.
İyileşeceksin. Ben sana güveniyorum. Sen çok güçlü bir damat yıldızsın.
Verdim vallahi verdim.
İyileşeceksin.
Tamam, yapacağım.
Güzel.
Video çekelim, video.
Güzellik. Tatlım. Ay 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 yerim ya yerim. Yerim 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 yerim. Ah. Çok tatlı.
Hanımefendi, ama hanımefendi diyorum. Pinkli.
Evet.
İstersen ben de kal bir iki gün, belki kendine gelirsin.
Tamam da ben bu kıyafetleri...
Hem orası hastane, ikiniz de istediğiniz kadar tatlı yersiniz. Belki tatlı yiyince iyileşir Aqua.
Tamam da ben bir normal giyineyim. Aqua, sıradaki videoda sana ne istersem alacağım. Ne istersen alacağım.
Dile benden ne dilersen Aqua. Gel komşunun evine. Pasta yeriz. Ay sen pasta yersen kusarsın ya, zehirlendin. Oha, komşumuz zengin. Evinde 100.000 beğenisi de var. Aa. Gel bakalım, bir gün burada kalalım, bir gün Cansu komşunun evinde, bir gün burada, bir gün Marshmallow'un evinde, bir gün Cansu'nun evinde. Artık geçireceğiz öyle zamanımızı. Hayat böyle devam edecek. Ne haber? He, ne haber? İkizi arkadaşlar, komşumuz ikiz olmuş. Ürüyorlar. Bu marshmallowlar ürümekte.
Ne oldu?
Marshmallowlar ürüyor. Bu girişte de var ya.
Niye? Efendim? Tamam.
Aquam. Aa, arkadaş geldi. Arkadaş, arkadaş. Hadi gelin siz şu koltuklarda ya da masada oynayın işte. Siz burada oynayın. Milkshake'de bak. O da dalmaçyalı.
Sanki ben uyusam daha iyi olur gibi geliyor bana.
Gel o zaman. Burada sağlık dostları özel vardı galiba. Ya bak şurada var hemen.
Hem. Bak.
Hangisini uyumak istersin? Milkshake ikisini de çok seviyor.
Milkshake genelde hangisini uyuyor yani, şimdi şey olmasın onun yani. Eslinin yani.
Yo, ikisini de çok seviyor.
Ama ben çok susadım.
Bir şey yap.
İlk önce bir su içsem olur.
Tamam ama bence bu küçük yatakta yatıralım çünkü bu şimdi böyle çok şanşanlı manşanlı olduğu için dikkati dağılabilir.
Tamam. Bu yatağı mı? Tamam.
Evet. Buraya yatıracağım.
Milkshake'in de zaten çok uykusu gelmişti.
Ay ama ilk önce birazcık su içirelim. Burada su şeyi yok mu? Su kabı. He, varmış.
Burada burada.
İç bakalım. Nam nam nam. Tamam.
Ay sonunda su içtim.
Tamam. Sen burada yat.
Benim bildiğim.
Ben Cansu komşuyu da arıyorum. Cansu da gelsin. Alo Cansu.
Alo.
Gelsene sen de. Biz Marshmallow'un evindeyiz.
Tamam bekle geliyorum. Evde biraz bulaşık yıkadım da.
Tamam. Oh.
Bu arada
Blob nerede yatıyor?
çok iyi ama.
Blob suda mı yatıyor?
Yok, normal yatabiliyor.
Suda mı yatıyor?
Ya kurban olduğum ne kadar da tatlı.
Ölür müyüm?
Neyse kalkayım.
Oyunda.
O kaç saattir uyuyorsun? Daha iyi misin?
Evet, daha iyiyim.
Bilmiyorum doktorlar şey...
Mesela 10 üzerinden puan verecek olursak öncesinde bir puandım, şu anda 3'e çıktım.
Ama o tekrardan düşebilir biliyorsun bu sürücü. Bir şey diyeceğim. Siz bir gidebilir misiniz? Ben Aqua'mla bir özel konuşacağım da. Şu köşeden. Aqua. Gidebilir misin?
Efendim?
Önceki bölümü hatırlıyor musun? Yani Harley Quinn'e kışkırtma bölümü.
Evet.
İntikamını almadan durmayan biridir o.
Evet biliyorum ama büyük ihtimalle o sonra şey olmuş biri. Böyle bayağı bekliyor ondan sonra.
Cansu gider misin? Bir şey... Ya Cansu ya! Ay. Bu Harley Quinn'in intikamı olabilir mi?
Olabilir.
Hı. Yalnız
Ama öyle olacağını düşünmüyorum çünkü Harley Quinn bayağı bekliyor, ondan sonra yapıyor.
ama bu birkaç gün sonra da olabilir. Ya birkaç gün sonra bu sana bir şey yaparsa?
Evet, olabilir. Ama ben böyle bir şey olacağını düşünmüyorum.
Bence de bir de insan olurmuş. <laughs> Hiç olmaz ki. Asla olmaz. Öyle değil mi? Yoksa o olur mu?
Hı hı.
Olmaz ya. Olur mu yoksa? Ya olursa?